Kripto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine bir inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün inceleyeceğimiz projemizin adı Satsbridge. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Satsbridge'in ana sayfasına geldiğimizde bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Ee, koyu neon bir tema var web sitesinde. Bence gayet şık ve güzel bir şekilde gözüküyor. Yavaştan incelememize geçelim. İsterseniz arkadaşlar, Satsbridge'in misyonu Bitcoin'in ekosistemini desteklemek, çapraz zincir yöntemleri aracılığıyla farklı ağlar arasında değerin kesintisiz transferini kolaylaştırmak ve kullanıcılar için ekonomik faaliyetlerin kapsamını genişletmekmiş arkadaşlar. Ek olarak B R C yirmi tokenlarının diğer ağlara aktarım sürecini birleştirmeyi amaçlamaktaymış arkadaşlar. Burada da bir ağ adresini koymuşlar. Ee, Uniswap'te de ticaret yapıldığından bahsediyor arkadaşlar. Devamında Sats Köprüsü demiş. Bakalım birazcık Sats Köprüsü'nden bahsedelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde açıklamasını yapmışlar. Satsbridge'in zincirler arası varlık köprüsü kullanıcıların B R C yirmi tokenlarını farklı blockchain ağları arasında sorunsuz bir şekilde taşımasına olanak tanıyarak onlara esneklik ve erişilebilirlik, e, eriş-, erişilebilirlik sunuyormuş. Bu B R C yirmi tokenlarının nispeten likit olmayan pazarına derin likitte sağlanmasını kolaylaştırıp B R C yirmi ekosistemine ve pazarlarına aşina olmayan kullanıcılar için bir e, geçit oluşturuyormuş arkadaşlar. Kullanıcılar Satsbridge'i kullanarak çeşitli avantajlardan yararlanabiliyorlarmış. E, canlı ve dinamik bir ekosistem teşvik ederek mevcut B R C yirmi token sahipleri için likiditeyi arttırmışlar arkadaşlar. Sipariş defteri ve otomatik piyasa yapıcı sistemleri gibi birden fazla türde token değişiminin çeşitli yollarını açmışlar. Takım tokenları için token kitleme ve mavi çipli B R C yirmilere karşı e, borç verme, ödünç alma dahil E R C yirmi token ekosistemi ile ilişkili merkezi olmayan uygulamalardan, yani D E P'lerden oluşan tam gelişmiş bir portföyden yararlanabileceğimizden bahsetmiş arkadaşlar. Bu avantajlar Satsbridge'i B R C yirmi ekosistemine erişmek ve onun büyümesine ve gelişmesine katılmak isteyen kullanıcılar için değerli bir araç haline getirmiş. Devamında da arkadaşlar burada, e, yeterlilik, köprü, bağlantı gibi, e, temel konularından ba-, e, koymuşlar buraya bazılarını. E, güvenlik demiş. Güvenlikte bakalım neler varmış. Güvenliği çok ciddiye alıyoruz. Platformumuzu sürekli izleyen ve kapsamlı güvenlik denetimleri gerçekleştirmek için toplulukla birlikte çalışan güvenlik uzmanlarından oluşan özel bir ekip varmış arkadaşlar. Bu, e, kullanıcılar için çok büyük bir avantaj sağladığını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü, e, her yerde güven çok önemlidir. Güven olmadığında problemler yaşayabiliriz.
Kullanıcı deneyimi demiş. En iyi kullanıcı deneyimini sağlamaya kararlı, kullanıcı deneyimini geliştirmek için sürekli çalışan özel bir U X uzmanlarından oluşan bir ekipleri de varmış arkadaşlar. Kullanıcının daha iyi bir şekilde deneyim alması için e, uzmanlarla çalışmaya özen göstermişler. Ölçeklendirilebilirlikte de platformu ölçeklendirilebilir bir şekilde oluşturmuşlar. Yüksek hacimlere başa çıkabiliyorlarmış. Yani herhangi bir problem olmuyormuş ve platformumuzu daha fazla blockchain eklemek için çalıştıklarından bahsetmiş arkadaşlar. Ee, her şey nasıl çalıştığından da burada bahsetmiş. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Satsbridge B R C yirmi tokenların Bitcoin ağından birden fazla E V M ağına zincirler arası transferini kolaylaştırmasını amaçlamış ve kullanıcıların B R C yirmi tokenlarını özel bir B R C yirmi adresine göndermelerine olanak tanımış. Onayladıktan sonra bu tokenlar E V M ağlarında basılmaya hazır hale gelmiş. Satsbridge çözümleri aracılığıyla kesintisiz zincirler arası token aktarımı için kullanıcı dostu ve güvenli bir platform sağlayarak Bitcoin'in B R C yirmi ve E V M ağları arasında birlikte çalışılabilirliğini arttırmış. Bu yaklaşım varlıkların ve yerlerin farklı blockchain ağları üzerinden aktarılmasını sağlamak için gerekli olan zincirler arası köprülere artan ilgiyle uyumluymuş arkadaşlar. Burada da bunun net bir şekilde tablosunu zaten vermişler. Gördüğünüz gibi e, görselde de anlatmışlar. Devamında arkadaşlar daha e, yakında gelecek olan e, özelliklerden bahsetmişler burada. Bakalım neler gelecekmiş arkadaşlar. Staking gelecekmiş, M gelecekmiş, e, çiftçilik ve N F T köprüsü gelecekmiş arkadaşlar. Satsbridge kullanıcıları e, Saber stake etmelerine ve karşılığında diğer B R C ekolojik tokenlarını al-, e, almalarında olanak tanıyan bir staking özelliği sunuyormuş. Bu sadece çeşitli B R C ekolojik projelerinin görünürlüğünü arttırmakla kalmayıp aynı zamanda Saber ekosisteminin istikrarının korunmasında katkıda bulunuyormuş arkadaşlar. Kullanıcılar stake etme işlemine katılarak varlıklarını korumaya teşvik ediliyormuş. Bu da potansiyel olarak piyasadaki satış bak-, baskısını azaltıp daha istikrarlı bir token e, ortamını teşvik ediyor. Staking mekanizması aynı zamanda Bitcoin ağına aktif katılım mümkün kılarak B R C yirmi tokenlarının potansiyel değerinin kilidini açıp bu yaklaşım, kri-, e, yaklaşım kripto kullanıcılarının varlıklarını tutarken ödüller kazanmalarına olanak tanıyan ve böylece ağa katılımı ve diğer, e, değer tutmayı teşvik eden daha geniş stake etme eğilimi ile uyumluymuş. Arkadaşlar dediğim gibi şu an uygulamayı başlatamıyoruz çünkü yakında gelecek arkadaşlar, şu anda yok. E, Satsbridge B R C yirmi tokenlarının ticareti için özel olarak tasarlanmış merkezi olmayan bir değişim protokolü olan Ordinalis otomatik, e, piyasa yapıcısı Ordinals pardon yapı, e, yapıcısını ge-, geliştiriyormuş. Bu protokol likidite sağla-, e, sağlamak, kesintisiz token takaslarını kolaylaştırmak ve B R C yirmi tokenları için verimli fiyat keşfini desteklemek için otomatik piyasa oluşturmaya, e, ilkelerinden yararlanıyormuş arkadaşlar. Bu da yakında gelecek olan özü-, özelliklerden bir tanesi çiftçilik diyor. Çiftçilikte de bakalım neler varmış. Satsbridge B R C yirmi topluluğunda çiftçilik yoluyla ek tokenlar kazanma fırsatı sunuyor. Bu tercih edilen tokenların seçilen havuzlarda stake edilmesini veya likidite sağlamasını içeriyor. Ka-, e, katılımcılar katkılarından dolayı ödüllendiriliyor. Bu kullanıcıların yalnızca ek token kazanmalarına olanak sağlamakta.
kalmıyor. Aynı zamanda B R C ekosisteminin likiditesini arttırmada da önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. N F T köprüsüne geldiğimizde Satsbridge'in N F T zincirler arası köprü E V M ağlarında Bitcoin likiditesini arttırmak amacıyla iki yönlü zincirler arası transferleri, transferleri kolaylaştırmak için tasarlanmış. Bu çapraz zincir yeteneği aynı zamanda N F T'lere daha yüksek ve benzersiz bir değer kazandırmak, farklı zincirdeki N F T'lerin ayırt edici özelliklerini barındırırken, e, birebir eşleşmelerini de sağlıyormuş. N F T çapraz zincir köprüsü Satsbridge'in E V M ağlarındaki B R C tokenlarını, e, için likiditeyi serbest bırakmaya yönelik daha geniş çabalarının bir parçası olup arkadaşlar böylece farklı blockchain ekosistemleri arasında kesintisiz birlikte çalışılabilirliği ve değer, e, transferini teşvik etmekteymiş. Bahsettiğim gibi arkadaşlar bu da daha sonradan eklenecek özelliklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi staking, M, çiftçilik ve N F T köprüsü yakında gelecek. Satsbridge hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz arkadaşlar bu şekilde, e, Twitter adreslerine, yeni adıyla X adreslerine gelerek arkadaşlar buradan, e, postlarına bakabilirsiniz. Zaten güncel olarak post paylaşıyorlar. Burada, e, yakında gelecek olan şeylerden de bahsediyorlar. Ve arkadaşlar daha fazla bilgi almak istediğiniz zaman Satsbridge'in Telegram kanalına gelerek arkadaşlar katılabilirsiniz. Sizler de burada chatting yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorup, e, cevaplarını da alabilirsiniz. Ben zaten sosyal medya a-, adreslerini, X ve Telegram a-, adreslerini aşağıdaki açıklama kısmına linklerini bırakırım muhtemelen arkadaşlar. Siz de oradan katılmak isteyen arkadaşlar katılabilirler. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını tekrardan belirteyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.